Merhabalar. Öğrencilerim hep bana şunu soruyor. Hocam, bir sosyal hizmete giriş dersi neyi kapsamalı? Bir kere baştan belirtmeliyiz ki hukuk devletiyle, demokrasiyle, sosyal adaletle, değişmekte olan toplumsal yapıyla, insan haklarıyla, insan yaşamının zorluklarıyla, sosyal dışlanmayla, yabancılaşmayla, toplumun ortak sorumluluğunun kurumsallaştırmasıyla, politik ekonomiyle, aileyle, bireyle, toplumla, kaynakların doğru dağıtılmasıyla, bireylerin gereksinimlerinin karşılanmasıyla, toplumdaki insan kaynağının korunması ve geliştirilmesiyle, sosyal sorunların çözümlenmesiyle ilgili toplumsal refahın geliştirilmesine odaklanan sosyal hizmet mesleği çok geniş kapsamlı bir içeriği olan sosyal bilim disiplinlerinden bir tanesi olarak not düşmemiz gerekiyor. Çünkü her insan yaşamında biraz acı ve keder olması kaçınılmazdır. İyi bir yaşam sürmenin önünde çok sayıda dışsal ve içsel engel vardır. Doğrusu kabul etmeliyiz ki Homo sapiensler için yeryüzü yaşamının doğası açıkçası budur. Bundan dolayı kapsamlı bir sosyal hizmete giriş dersinin içeriğinde devlet kurumlarıyla, kurallarıyla, parasıyla, ekonomisiyle, ordusuyla, askeriyle, toprak parçasıyla, ülke sınırlarıyla, egemenlik sahasıyla, kendi anayasasıyla bir devlet yapısı, ülke yapısı öncelikle incelememiz gereken kapsamlı alanlardan birisi. Daha sonra sanayi devrimi 1780'lerde bir İngiliz mühendisinin buharla çalışan makineyi bularak özellikle pamuk ipliğini işleyerek yeni bir dokuma türü üretmesiyle dünyada yeni bir çığır açtı, yeni bir üretim devrimi ortaya çıktı. Buharla çalışan gemiler, buharla çalışan trenler ulaşımı farklı bir hale getirdi. Üretim, tüketim, yaşam biçimleri kökten değişti. Kırdan kente azımsanmayacak sayıda akın akın göçler yaşandı ve kentsel alandaki meydana gelen sorunlarda sosyal çalışmanın, sosyal hizmetin bir disiplin ve meslek olarak ortaya çıkmasını ve diğer sosyal bilimleri tetikledi. Sosyal bilimler kural koyucu olma kaygısından ziyade yöntem olarak yaşamı anlamlandırma, anlama çabasına odaklanan sosyal bilim dalları olarak yorumlayabiliriz.
Bu süreçte sosyal çalışmanın dünyada ve Türkiye'de ortaya çıkması, tarihsel gelişim süreci bir tarih felsefesi bağlamında incelenmesi gereken alanlardan biridir. Bir sonraki şeyde Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerinde ülkemizdeki sosyal hizmet faaliyetlerinin yapısı ve gelişim süreçleri ve dünyada, Türkiye'de sosyal çalışma eğitiminin tarihsel gelişimi de bu kapsamda irdelenmesi gereken konulardan bir tanesidir. İkinci bölüme geçtiğimizde bu bahsettiğim şeyleri de laf aramızda bu sosyal hizmet, sosyal çalışma bilim ve mesleğine giriş dördüncü baskısı bitmek üzere olan kapsamlı yaklaşık 600 sayfalık kitabımızdaki içindekiler kısmını almayı uygun gördüğüm değerlendirmelerden sizlere ifade ediyorum. Burada yine ikinci bölüme geçtiğimizde kapsamlı bir sosyal hizmete giriş dersinin içeriğinde sosyal bilimlerin ilgi odağı olan toplum nedir? Bir geçmişi paylaşan, ortak bir geleceğe, ortak ideallere, kurallara, değerlere bağlı bir kaderi paylaşan bir ülke toprakları içerisinde yaşayan ve kendilerini o şekilde adlandıran geniş bir kimlik içerisinde Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı anlamında toplum, toplumsal yapı, bu yapının ürettiği değerler, ilkeler, kurallar, insan tipi ve toplumsal değişmenin kodları yine sosyal çalışma açısından incelememiz gereken insan gereksinimleri, sosyal çalışma kavramının neliği, niteliği, ne anlama geldiği ve bu kapsamda sosyal çalışmacı, sosyal hizmet uzmanı kimdir? Hemen ardından da yine kapsamlı bir konuya girerek sosyal çalışmayla ilgili temel kavramlar olan sosyal politika, sosyal refah, sosyal sigortalar, yoksulluk, sosyal yardımlar, demokrasi, insan hakları, hukuk devleti, kapitalizm, sosyal adalet, sosyal kalkınma, sivil toplum, sosyal işlevsellik, yaşam kalitesi, sosyal dışlanma, göç, kentleşme ve nüfus yapısı gibi sosyal çalışmayla ilgili temel kavramları ayrıntılı biçimde gözden geçiriyoruz. Üçüncü bölüme geçtiğimizde bir disiplin ve meslek olarak sosyal çalışma ve onun bilgi, beceri, değer temeli, lisans eğitiminde öğrencilere kazandırılan bilgi, beceri, yetkinlikler ve burada kuramsal bilgi, olgusal bilgi, bu kapsamda da insan davranışı ve sosyal çevre bilgisi, sosyal çalışma değerleri, etik bilgisi, sosyal ve ekonomik adaletin geliştirilmesine dair bilgi, sosyal politika bilgisi, risk altındaki nüfus grupları bilgisi, Uygulama alanları bilgisi, sosyal çalışma uygulamasına dair bilgi, insan farklılıkları bilgisi, alan uygulaması bilgisi, sosyal çalışmaya dair araştırma bilgisi gibi başlıkları ayrıntılı biçimde gözden geçiriyoruz. Hemen akabinde sosyal çalışma uygulamalarında sıklıkla kullanılan kuram ve yaklaşımlardan sistem kuramı, bireylerin, toplumun, ailelerin birer sistem olduğunu, karşılıklı etkileşim içerisinde bulunduklarını, sistemin girdileri ve çıktıları olduğunu, bu bireyde, sistemde, üyelerde meydana gelen farklılaşmaların, iyi ve kötü olayların tüm sistemi olumlu olumsuz yönde bir döngü dahilinde etkilediğini, bir dengede kalma ihtiyacı olduğunu ve buna meylettiğini, ekolojik sistem kuramıyla da birey, aile, toplum, okul, devlet, kurallar, devletin kurumları, insan etkileşimleri, insan ilişkileri, insanların davranışlarının ardındaki motivasyon kaynakları ve bunların toplumsal düzlemdeki karşılığı gibi kavramları gözden geçiriyoruz. Bir diğer çok kullandığımız yaklaşım güçlendirme yaklaşımı. Bireylerin doğru düşünen, doğru davranan, kendini yöneten, öz yeterliği, öz denetimi olan yurttaşlar, nitelikli insanlar olabilmesi, nitelikli bir yaşam sürebilmesi, doyumlu yaşam sürmesi, nitelikli bir toplum yaratabilmesi bağlamında bunlar irdeleniyor ve daha sonra da yetkinlikler, beceriler, değer temeli. Hemen dördüncü bölüme geçtiğimizde sosyal çalışmanın diğer disiplinlerle ilişkisi ve sosyal çalışmanın sosyoloji biliminden, psikoloji biliminden, antropoloji biliminden, iktisat ekonomi biliminden, yönetim biliminden, felsefe biliminden aldığı eklektik temelini dahil ederek yeni bir forma sokarak mesleki uygulamalarda kullandığı bilgiler, beceriler, değer temeli burada irdeleniyor. Son bölüme geldiğimizde de sosyal çalışmada planlı değişim süreci, Planned Change Process dediğimiz davranış değişikliği, işlevsel olmaya yönelik bir değişim sürecinden bahsediyoruz. Burada da bir problem çözme süreci olarak 7 aşamalı sorunun öncelikle bireyin, ailenin uzmana gelmesiyle başlayan vakaya angaje olma, vakayı üstlenme, tanışma, bağlantı kurma. İkinci aşamada ön değerlendirme yapma, üçüncü aşamada planlama, dördüncü aşamada sosyal çalışmanın müdahale süreci ve planın uygulanması, beşinci aşamada son değerlendirme, altıncı aşamada vakaya yapılan bireye, topluma, aileye yönelik müdahalenin sonlandırılması ve yedincide de en önemli ve hiç bitmeyecek bir mesleki müdahale olarak İzleme dediğimiz follow-up çalışmasıyla sosyal çalışmanın planlı değişim süreci bu şekilde sonlandırılmaktadır. Evet, kitabımızın son bölümünde de genel değerlendirme ve sonuç bölümüyle bir kapsamlı sosyal hizmete, sosyal çalışmaya giriş dersinde olması gereken unsurları hep beraber bu şekilde bu kavramları, olguları gözden geçirmiş olduk. Sosyal hizmete girişle ilgili bu başlıklardan büyük bölümünü önümüzdeki videolarda tek tek birlikte masaya yatıracağız. Hepinize şimdilik sağlıklar diliyorum. Görüşmek üzere.